Allah razı olsun. Sefa geldiniz.
Buraya başka bir şey Sermet abi.
Tabii seçim süreci vesilesiyle bugün buraya geldik. Ama daha önce de buraya geldik, sizleri dinledik. Buradaki ortam şartları biliyoruz ve sizleri de tanıyoruz. Sizler Bursa'nın, Türkiye'nin en mütevazi esnafı. En mütevazi esnaf olmayla birlikte en iddialı, en üretken esnafısınız. Allah razı olsun sizden. Yani burada üretilen ürünler Türkiye, belki Türkiye dışına da gidiyor. Bu şartlarda üretiyoruz bunları. Bu tabii bizlerin gayreti, alın terinin eseri. Tabii burası eski bir yer, eski bir iş merkezi. Önceki yıllardan bugüne zaman geçmiş. Tabii ki bu şartları kendi içerisinde bina yapısında veya değişime ayak uydurup uydurama noktasında bazı sıkıntılar olabilir. Bu tabii sizin daha çok bildiğiniz konular. Yani buradasınız, burada yaşıyorsunuz. Burasının 20 sene önceki durumu neydi, bugün nedir onu siz daha iyi biliyorsunuz. Tabii bina şartları, çevre şartları yine onları sizler biliyorsunuz. Bizler burada belediye olarak bize düşen bir şey varsa işte bu tür eksiklerde sizlerle birlikteyiz. Bunları gerçekleştirip yerine getiririz inşallah. Tabii sizlerin burada para kazanmanız önemli. Üretmeniz önemli. Bu üretim şartlarının iyi olması önemli. Bunun için bize bir şey düşüyorsa bunları da gerekeni yapacağız inşallah. Takip ederek nasıl bir gelişim oldu, nasıl bir süreç izlendi, buna göre de bir şey yapmamız gerekiyor. Bize düşen neyse biz bunu yaparız Allah'ın izniyle. Yani biz böyle çok söz vermeyiz ama gayret gösteririz. Yani bilmediğimiz şeyde hiç konuşmayız ama oturup beraber kararlaştırıyorsak, bir şey söylüyorsak ve buna inanıyorsak bunu da başarırız Allah'ın izniyle. Yani biz Osmangazi'de 15 yıldır ne demişsek bunu yaptık. Büyük işler yaptık, büyük işlere imza attık. Yani o yüzden birlikte oluyorsak bunları başarırız.
Öncelikle böyle bir sabahta bizimle beraber olduğunuz için teşekkür ediyoruz. Gerçekten esnafımızın arz talepleriyle ilgili sıkıntılarımızda ne zaman aradıysak yardımcı oldunuz, o konuda teşekkür ediyoruz gerçekten. Ya da bir şey söyleyecek yok. Bu döneminiz hayırlı olsun. Gerçekten ustalık döneminizin ötesinde inşallah en üst seviyede hizmetlerinizi biliyoruz. Bunların devam edeceğini de biliyoruz. O yüzden size teşekkür ediyoruz.
Evet.
Boyutu bu başkanım.
Ya burada sen yine düşüyor musun? Ne yapıyorsun? En az hasarla kumaşı şeyi en verimli kullanmak mesela.
Kesinlikle.
Nadir kalmış.
Tek tük var burada.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Orhan işler olsun kardeşim.
Buldurun mağaza.